Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Minecraft'ta bu arkamda gördüğünüz devasa muazzam Teddy ayı heykeli nasıl yapılır onu göstereceğim. Dilerseniz hemen uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle ben size şu yaptığım e, Teddy ayı heykelini şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi benim yaptığım heykel böyle sarı renkte gerçekten güzel bir heykel oldu. Şimdiki videomuzda ise sizlere arkadaşlar e, bunun mor rengini yapacağım. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan malzemeler sırasıyla e, pürüzsüz kuvars bloğu, kuvars merdivenler, pürüzsüz kuvars basamak, siyah yün, eflatun yün ve mor yün arkadaşlar. Bu mor yün ve eflatun yün yerine siz istediğiniz renkteki e, blokları da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle kuvars bloğumuzu alıyoruz ve buradan iki blok gidiyoruz böyle. Yaptığım şekilde şöyle dört blok olacak şekilde kare yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar arasında bir boşluk bırakıyoruz ve aynısını karşısına da yapıyoruz. Ve arkadaşlar buraya bunlar bir merdiven gibi şu şekilde yapıyoruz. Ve pürüzsüz kuvars merdivenlerle bunun üstüne koyuyoruz. Birinci koyduğumuz kuvars bloğunun. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar ondan sonra ben ayımı mor renk, mor renk yapmak istediğim için mor yünü alıyorum ve buradan on bir blok yukarı çıkıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir arkadaşlar. Şu şekilde. E, aynısını karşıya da yapıyorum. Ve buraları dolduruyoruz arkadaşlar. Bu heykelin yapımı oldukça basittir. Evet arkadaşlar, şu şekilde bunu yaptık. Şimdi bu bitince bunun aynısını arkasına da yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalımızda bu tür yapı videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız eğer yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şekil çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, bu kafası olacak. Bunlar kulakları. Şu şekilde kafasının arka kısmına şöyle iki blok koyuyorsunuz. Bir boşluk bırakıyorsunuz ve iki blok daha koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra buradan bir boşluk bırakıyoruz arkadaşlar ve şu iki bloğu şu şekilde kırıyoruz.
Bu da göz olacak arkadaşlar. Ve buraya da aynı şekilde bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kuvars merdivenleri de şu şekilde, yanlış yaptım burayı. Buradan da bakabiliriz. Buradan kopya çekebiliriz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Şunu da aynı şekilde böyle yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir tane blok koyuyoruz. Ama yok, bir yerde yanlışlık yaptık. Şunları yanlış koyduk arkadaşlar. Bu merdivenleri yanlış koyduğumuz için olmadı. Evet. Gördüğünüz gibi bu da oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kollarına geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu e, bur burnunun şurasından bir blok aşağı iniyoruz. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi. Hatta burada da aynısı. Bu burnundan bir blok aşağı iniyoruz arkadaşlar ve buraya koyuyoruz. Üçüncü bloğa koyuyoruz. Biz bir tam olarak şurası. Evet arkadaşlar. Daha sonra kollarını buradan e, bir blok şeklinde uzatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Aynı işlemi buraya yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse hepsi bitti. Şimdi bu kalbi de ben pembe renk yapmak istediğim için arkadaşlar pembe blok aldım. Siz hangi renk yapmak isterseniz o bloğun rengini alabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar heykelimiz böylelikle bitti. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Yani e, hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, size yararlı bir video çektiğimi düşünüyorum. Eğer videomuz hoşuna gitmi, gitmişse ki videomun hoşunuza gittiğini düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.